Bunny Playz kanalına hoş geldin. Black Ops 6'da ölümsüz modu açarak silahlarını ve prestij seviyeni herkesten daha kısa sürede kasabilirsin. Normalde multiplayer'de çok daha uzun sürüyor ve çok daha zahmetli. Fakat benim bu göstereceğim glitch'le yeni güncelleştirme gelmeden bütün silahlarını fullleyebilirsin. Hemen buradan solo moda gireceğim. Solo oynuyorum. Liberty Falls'a bastım. Ardından oynamak istediğim silah burada. KSV seviye 1. Yanıma Steam aldım. Olur da zombiler çok fazla vurursa diye Steam aldım yanıma. Ayrıyetten Semtex aldım. Bunun nedenini birazdan size anlatacağım. Şimdi hemen yanımdaki sağ tarafımdaki zombilerin zorluk derecesini arttırıyorum. Bu şu demek oluyor. Zombiler daha fazla gelecek. Tamam mı? Elimden geldiğince zombileri kafadan vurmaya çalışıyorum. Bak kafadan vuruyorum. Headshot atıyorum. Şu an zaten çok basit. Zombiler bana fazla vurmuyor. Az geldiği için de kolay kolay yapabiliriz. Heh, bak orada çıkmış. 2x veya bombaya benzeyen şeyler çıkarsa zombilerin içinden direkt alıyoruz. Şuradan da arabanın üstünden zıplarsak daha fazla zombi gelebiliyor. Tamam mı? Burayı da yaptık. 3. seviyedeyiz daha. Hepsi toplansın. Kafadan vurmaya çalışacağım hepsini. Yani böyle daha kolay oluyor. Tamam, gayet güzel. Şimdiden 2 oldu bile. Daha glitch'e başlamadık. Şimdiden 2 oldu. Ayrıca 3. seviyedeyiz. Zombilerin 3. seviyesindeyiz. 5. seviyeye geldiğimizde örümcekler geliyor. Bunlar da basit zaten. Tamam. 6. seviyeye geçmeden önce ilk başladığımız yer vardı ya hani. Oraya gidip zombilerin zorluk seviyesini azaltmamız gerekiyor. 12.000 civarı para biriktirmem lazım. Bu arada zombileri vurdukça para artıyor. Sol altta var bak. Can barımın altında. 9400 küsür bir şey var. Tamam. Şimdilik bu kadar yeter. 12.000 oldu sayılır. Kapıdan geçmeden önce buradaki kutuya dipçik atıyorum. Ben de E, sen de başka bir tuş olabilir. Kapıyı açtım. Önümde bir bilardo masası var. Oraya ateş edeceğim. Ardından hemen hızlı bir şekilde stamina içeceğimi içeceğim. Tamam. Artık daha hızlı koşacağım yani. Kapıdan geçtim. Sağ yaptım. Bayağı bağırıyorlar. Bu kapıdan da geçtim. Sağ yaptım. Dümdüz gideceğim. Şuna bir bakacağım. Tamam. Devam edelim. Onu satın almadım bu arada. Devam ediyorum. Burada bir tane musluk var. Musluğun başlığını aldım. Geri gidiyorum. Geldiğim yönden geri gidiyorum.
Zombileri öldürmüyorum bu arada. Eğer son bir tane zombi bırakırsanız, öldürmezseniz bir sonraki seviyeye geçmiyorsunuz. Burayı kırdım. Vanamı yerleştirdim. F'ye basıp bırakıyorum ama basıp bırakırken böyle iki adam ellerini birleştiriyor ya, iki elini birden birleştiriyor ya. Hemen birleştirip çekiyorum. Ya onun bir zamanı var. Hemen birleştirip çekersen glitch işliyor. Hemen kapının önüne geldim. Beyaz oldu ekran. Tekrardan koştum. Aynı işlemi yapacağım. F'ye basılı tutup azıcık bıraktım hemen. Yani ellerini kavuştururken bıraktım. Daha sonrasında glitch tamamen aktif olacak. Hatta şunun basıncını komple bir arttıralım. Bak solda bir tane bar var. Orayı iyice arttırıyorum. Bak ellerim böyle çatır çutur yaparak arttırıyorum. Fakat bitirmiyorum. Onun basıncını bitirmiyorum. Şu an bana zombi vuruyor fakat canım gitmiyor. Yani artık ölümsüzüm. Tamam. Gördüğünüz gibi zombi bana istediği kadar vurabilir. Ölmüyorum. Tamamen ölümsüzüm. Fakat bu alan içinde. Bu alanın dışından çıktıktan sonra soldaki beyaz barımız azalmaya başlıyor. Hemen şöyle köşeye geçelim. Gelsin hepsi beni takip edecek ya. Toplansın, öyle ateş etmeye başlayacağım. Boşu boşuna mermimi de harcamak istemiyorum. Mermi de bitiyor sonuçta. Mermiyi de parayla alıyorsun. Hepsine headshot koymaya çalışıyorum. 4 olduk. Hemen dışarı çıkacağım. Soldaki barımı görüyor musun? Bak beyaz barımı. Beyaz barım azalmaya başlayacak. Ben bu süre zarfında elimden geldiğince silahımı ve her şeyimi güçlendirmeye çalışacağım. Bombayı da burada kullanıyorum. Bombayı buraya attığım zaman yukarıdan ceset yağıyor. Zombi cesedi yağıyor. Onlardan da para çıkıyor. Tamam mı? Bak. Çeşitli şeyler çıkıyor. Buradan içeri girdim. Hemen silahımı güçlendireceğim. Gayet güzel. Artık 60 mermim var ve daha iyi vuruyorum. Az önce yetişemedim. Yani <laughs> şu soldaki beyaz bar var ya. O bitti. İçeriye giremedim. Şu alana girseydim hala devam edecekti. Mecburen bir daha yapmak zorunda kaldım burayı. Tamam. İşliyor. Gayet güzel işliyor. Hemen bunun basıncını arttıracağım. Güzel. Fullleyelim. Aklımızdan çıksın. Bir tane zombi bıraktım arkamda. Direkt geriye gidiyorum. Hani ilk başladığımızda zorluk seviyesini arttırmıştık ya. Onu tekrardan açacağız. Hemen gidelim. Bak soldaki bara bak. Beyaz bara bak. O bitmeden geri dönmem lazım oraya. Açtım. Şu an zombiler daha fazla gelecek.
Bu benim hayatta bıraktığım zombi. Kapıdan içeri girdiğim anda soldaki beyaz bar duracak. Bak gördün mü? Beyaz barı tekrardan buradan arttıracağım. Buradan arttırıyorum. Dışarı çıktığım zaman azalıyor. Ona göre bir yerlere gidip gelmem lazım. Tamam, hala işliyor. Güzel. Hemen gidip paramı harcayacağım. Silahımı seviye atlattıracağım. 1'di 2 yapacağım. 2'ydi 3 yapacağım. Yani silahım daha fazla vuracak. Şuradan şöyle tak hemen yükselttik. Gayet güzel.
Don't really care.
Şuradan da silahımı elektrik alacağım. Bak. Heh. Bunu da alabilirim. Neyse, bir dahaki gidişimde öbürlerini yükselteceğim. Paramı kasıp öbürlerini yükselteceğim. Soldaki beyaz bar azalıyor. Tamam, girdim. Gayet güzel. Şunu tekrardan yükselteyim. Olur da dışarı çıkarım yanlışlıkla. Tamam. Şimdi direkt deli gibi para kasacağım. Silahımın seviyesini kasacağım. Max. Doğru mu? Tamam. Başka yükseltemiyorum. Silahın son seviyesi bu. Şunu da alalım hemen. Güzel. Silahım son seviye. Deli gibi vuruyorum şu an. İstediği kadar gelsin. Bak şimdi. Param var mı? Var. 1500'e tarıt aldım. Otomatik olarak benim yerime çalışacak. Yani zombileri daha hızlı öldüreceğim. Bunu buraya koyuyorum. Ben de mermiliğin yanına gidiyorum. Mermim biterse ayvayı yedim. Zombiler sıkıştırıyor. Bir yandan ben çalışıyorum, bir yandan da tarıt çalışıyor. Arkadan tarıyor. Daha hızlı ilerliyorum yani. Eğer böyle bomba bulursan da direkt at. Direkt atman gerekiyor ki hızlı bir şekilde ilerleyesin. Güncelleme gelmeden kesinlikle denemeni öneriyorum. Boşuna vakit kaybetme, boşuna zaman kaybetme. Silahların seviyesi çok fazla. Multiplayer'da kassam diye uğraşma. Kasabildiğin kadarını burada kas. Gerisinde zaten multiplayer'da devam edersin. Buraya kadar keyifle izlediysen ve bu bilgiler işine yaradıysa kanalı desteklemek adına videoyu beğenip kanala abone olabilirsin. Şimdiden yaptıkların için çok teşekkür ederim. İyi oyunlar.